Ünlem play yazmaya başla. Baba yamyama bak, Sefa Enes'e bak, yamyam amına koyayım. Daha oyuna girmedim lan. Baba shit the funnel. Ünlem play. Ünlem play bro. Yaz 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 yapıştır yapıştır, ben de yazacağım, ben de yazacağım, ben de yazacağım. Ünlem play. Ünlem play. Heyday mi oynuyorsun? Tabii lan, yayında oynuyoruz. Beraber şey kuruyoruz. Oo artık Kabasakal'da mıyız? İyi yayınlar canım. Evet şu an V I P'lik veriyoruz. Evet Kabasakal'da da sponsorluğumuz başladı. Eyvallah. Hediyemiz de var. Ünlem hediye yazabilirsin kardeşim benim. Sağ olasın. Ünlem play. Oo artık yine niye iki kere attın lan aynı şeyini? <laughs> Ünlem play, ünlem play, go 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 go. Ahmet'im hoş geldin Ahmet'im. Ne yapıyorsun lan? Ben de bir daha yazayım, beni alsın ya. Vallahi C F T adamsın ha, senden kopyaladım. Bak bir de benim yazdığıma bak C F T, oraya bir de V P N detayı da düştüm. Onu kopyalayıp yapıştırıp atsana kardeş. Bir tane de bir V P N detayı düştüm oraya bir minikinden. Minikinden. Abi bana kaç kere cevap verdin ama hiç bakmıyorsun ismime. Neye bakayım senin ismine? Ha kardeşim. Seha kardeş aleykümselam X W Y N. Eyvallah ünlem play. Başlıyoruz. Az kaldı. Hayır. Bu oyun direkt yazdığı gibi almıyor. Şu sırayı alıyor ya, bekletiyor ya. O beni çok ayar ediyor. Çok ayar ediyor Johnny. Harbi ayar ediyor. Gel de koyayım. Gel lan. Gel gel bir yarışak seninle. Gel de bir yarışak, kim kimi yerse. Bazıları mesela diyor ki götümü yırtıyorum abi diyor, giremiyorum diyor. Kuduruyorum diyor. Ben dedim sağlık olsun kardeşim. Her yarışa katılacaksın diye bir şey mi var? Öyle bir şans olabilir mi ya? Bir de ünlem play yazınca sanırım bir son bir şey bir şey diyor amına koyayım. Oo, alo abi, Road doksan altının yeni oyunu gördün mü? Alo kardeşim gördüm. Ama oyuna sıkıcı diyorlar. Abi altı aydır yarışmadım. Haydi bakalım bugünün V I P'si kim olacak? Aa benim bak, ben kendimi gördüm. Kendimi gördüm. Kendimi gördüm, oradayım. I need to know now, no now, when you falling again. Yunus Emre birinci olarak ilerliyor. Arkadan Burak Çanta. sıfır altı Burak Çanta. Ünlem Boost yazanlar çok kaliteli hareketler ediyor. Gerçekten çok mantıklıydı. Çok güzel bir şey. Boost bin beş yüz yazma. Boost iki yüz yazarsan öne geçiyorsun. Boost iki yüz yazman lazım. Yunus Emre haydi bakalım yarışı kazanabilecek mi? Ben neredeyim? Nisa Sarı, siz zaten V I P oldunuz. Ben neredeyim?
Amına koyayım, ben yine mi eğlendim ya? Ben yine eğlendim herhalde. Emirhan. Emirhan önden ilerliyor. Emirhan birinci ileri geçirmiş sayın seyirciler. Arkasından Yunus Emre takip ediyor. Arkasından Burak Çanta. Emirhan mı kazanacak? Burası belirleyici yer. Burada çarpan biter. Burada çarpan patlar. Burada çarpan patlar. Ve çarptı. Aa girdi lan. Emirhan'a bak amına koyayım. Oha! Hah, Mert kazandı sandım. Evet Emirhan. Emirhan kazanıyor gibi. Nasıl boost iki yüz yazıyorlar bak bak. Yalnız burada Nupel önde gibi. Nupel bir önden geliyor gibi. Nupel bir önden gibi. Biri. Oha! Sadece Ali'ye bak. Laps diye girdi ha. Basket topu gibi. Ben ölmedim daha. Ben ölmedim daha. Ben ölmedim daha. Ben düşmedim hala. Ben hala bu sefer D N F olmayacağım, izleyin. Bu sefer D N F'lik yok bende. Sadece Ali kazandı abi büyük ihtimalle. Arkadan böyle bir Ferrari gibi bir şey gelmezse. Yani şuradan biri uçup da buraya gelmezse. Muhtemelen Ali kazandı. Evet Ali'cim. Hayırlı uğurlu olsun. Ark ikinci kim? Aktaş gelemez. Biri geçer onu. Biri geçer onu. Biri geçer onu. Geçti mi? Geçti. Ah, aynı anda düştüler. Maluma'ya bak lan. Maluma altıncı oldu amına koyayım. Aa, ben neredeyim? Ahmet'e bak, Ahmet'e bak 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 bak. Ahmet'e bak. Ben neredeyim ya? Ben? Ah! Kendimi gördüm. Bak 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 Mert baba, Mert baba. Herhalde bir üç yüz on ikinci oldum. üç yüz on ikinci oldum herhalde ya. üç yüz on ikinci oldum. Ahmet'im geçti. Sağlık olsun Ahmet'im. Sağlık olsun. Sonuncumuz kim? Evet. Nihat Karadağ. Nihat Karadağ ilerliyor derken bu taraf düşemedi. Ubey. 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 Oğlum in lan artık. Şansa bak adamdaki. Ubey. Hah. Sen bitiremeyeceksin ki, sen öleceksin direkt. Burayı eritiyor. G G. Orası da gitti. Dimple Airy. Dimple Airy de gitti. Cryfnail. Cryfnail ne demek lan? Cryfnail. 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 Abi onuncuyum. Yo, who is Ecino? E senin nickin Ecino, who is Ecino değil. Hey, Ali'ciğim hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Rraene kaçıncı olmuş? dört yüz dördüncü olmuşum ya. Rane'nin pörtlek gözüne sikeceğim ben senin nickini. Amcık değiştir nickini.
Ahmet'e bakalım. Ahmet doksanıncı olmuş da. C F T. C F T sen katılamamışsın ki bana bakar mısın diyor. Sen kaç kere play yazdın? Baksana mesela C F T'yi almamış adam mod elli kere play yazdı. Baba bu işte bir sıkıntı var ha. Bu işte bir sıkıntı var. Birincimiz. Sadece alttan tire Ali alttan tire sıfır yetmiş beş. Şuradan şöyle yaptık. Ne yazmış Ali? Aman abi hiç beklemedim. Aman abi hiç beklemedim. <laughs> Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Slash user. Slash user. Yes man. Evet Ali'ciğim, on yedi Ağustos iki bin yirmi ikiden beri takip ediyorsun. Bayağı bir play yazmışsın. Sen bu yarışa katılmak için emek vermişsin. Sen bu yarışa katılmak için emek vermişsin belli. Hiç banın yok. Timeout'ların var. Minik timeout'ların olabilir. Sıkıntı yok. Yusuf'un vurmuş falan. Bir sıkıntı yok kardeşim sana. Ünlem vibe. Ünlem vibe verdim. Ondan sonra user. Hayırlı uğurlu olsun Ali'cim. Ondan sonra bir dakika. V I Ps. Geçen yayının V I P'si kimdi? Sonsuza kadar, sonsuza kadar, sonsuza kadar Hüreyin Loz. Hüreyin burada mısın? Hüreyin burada mısın? Gittin mi yoksa? Hüreyin. Ulan yetişemedik, sağlık olsun. Hüreyin. El salla kardeşim. Teşekkür ederiz. Dün vaktini bize ne harcadığın için. Kendine iyi bak. Kapatıyorum. Senin V I P'lik devrin bitiyor kardeşim benim. Görüşürüz. Nisa, sizi almamı istiyorsanız alabilirim. <laughs> Canın sağ olsun abi. Eyvallah kardeşim benim. Canını yerim. Hüreyin Loğuz. Aldım kardeşim benim. Aldım. Aldım. Whistleblower ne zaman oynayacağım? Bir ara bakarız baba. Abi seninle on üç santim kalın damarlı kollarından öperim canım. Teşekkür ediyorum kardeşim benim. Çok sağ ol. Ne zaman geliyorsun? Nereye?